Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır farm ile ilgili video atamıyorum. Bunun da birden fazla sebebi var. Ee, birincisi video içeriği oluşturmaktan ve oyun oynamaktan biraz sıkılmaya başladığımı söyleyebilirim. Sebebi ise Ryzen işlemcilerinin belli serilerinde yaşanan crash hatası arkadaşlar. Bu hatadan dolayı stabil bir şekilde oyunu oynayamamam. Oyun üçüncü ayına giriyor. Maalesef bu yaşadığım sorun ile ilgili hiç ilerleme kat edemedik. Bu da yavaş yavaş oyundan soğumama ve kopmama neden oldu açıkçası. İkinci neden ise herkesin, yani farm odaklı oynayan herkesin diyelim, yaşadığı drop'taki dengesizlik farmı olan iştahımı azalttı arkadaşlar. Ee, tabii bu sorunlara rağmen hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere uzun süredir Doğum ile klansız oynuyorduk. Fakat bir değişiklik yapıp klan kurduk. Protean ırkında oynayan dostlarımız Lunaskar oldu ve ekibimiz genişledi. altı kişi falan farm atmaya başladık. Ee, bizim için değişiklik oldu. Farmın yanı sıra arada Bowl'da boss kovalıyoruz. Slot basmaya gidiyoruz. Açıkçası farklı aktiviteler ile de uğraşmaya başladık. Buna etkinlik de dahil olunca günümüz biraz daha dolu ve çeşitli geçmeye başladı. Umarım en kısa sürede toplayıcılık ve craft da aktif olur. Neyse, konumuza geri dönelim. Farmı Archdemon farmı ile başladık. İyi seyirler. Farmda bir saati geride bırakmışken ilk drop'u attı. Magus Earring. altı kişiye yetecek bir drop değil, anca pot giderlerini karşılar. Farm'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Archdemon'un en güzel epic item drop'unu aldık. Earthshaker. Bu item altı kişi de olsak gayet doyurucu bir drop. Ee, bilmeyenler varsa iki G B civarında satılmakta arkadaşlar. Slot baskın yedi arkadaşlar. Tabi sayımız arttığı için artık belli başlı rakiplere karşılık verebiliyoruz. Arkadaşlar Earthshaker'ın üstüne bir tane de Vixen aldık. İlaç gibi geldi. Şu an farm çok güzel şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Bir müddet daha burada farmlamaya devam edeceğiz. Farmın üçüncü saatinde bir adet Annihilator aldık. Ee, ve bu slottan aldığımız son drop arkadaşlar. Slotun daha fazla drop atmayacağını düşünüp biraz ara verip slotu salıyoruz. Ve ardından kısa bir süreliğine Deadlord kesmeye karar verdik. Ancak buradan drop alamıyoruz. Ve bir saat farmlayıp farmı bırakıyoruz arkadaşlar. Totalde bir adet Magus Earring, Earthshaker, bir Vixen, bir de e, Annihilator aldık. Günümüzü Earthshaker ve Vixen kurtardı diyebilirim. Şimdi biraz bol boss kovalamacaları ve e, bu doğrultuda oluşan V S, P K içeriklerini sizlerle paylaşmak istedim. İyi seyirler.
Okçu ile oynarken ya da herhangi bir jobla oynarken kesinlikle Priest ile kafa kafaya kalmamaya çalışın arkadaşlar. Özellikle Malis ve D B yediyseniz direkt uzaklaşın. Burada da diri slotunda farm atmaya çalışıyordum. Proteinli arkadaşlar slotu almaya çalıştılar. Onlarla biraz mücadele ettim. iki versus bir attım ancak şans benden yana değildi. İlk turu kaybettim. İkinci sefer ise Priest arkadaşın yardımı ile slotu aldık.
Beyond infinity and back again. I'm to them. Young dog and I talk, you know. You know, want see me shine? Don't vex when you get my red. Me nah make trouble stress my brain. Cut checks, me I cut to the chase. Style never second hand, never second recommend, never stopping for a second, talking weapon in a land. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't test my patience. Don't do it. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't do it. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't do it. Jump and sound, I go try and make statement. Hey, any style man drop is a new brand. Smoke them out like Cuban. Any D B D B sound I try for test is execution. Many ways to dice, I choose one. Excellence the usual. For grab the cake, I might need more than two hands. Hey, I'm just an oddity. My commodity brings salary. It's like the lottery. Numbers all around the globe, they ain't nothing stopping me. Make a move, make a mockery. Lock the globe properly. I got the key, I drop the heat. East. You know why see me shine? Don't vex when you get my red. Me nah make trouble stress my brain. Cut checks, me I cut to the chase. Style never second hand, never second in command, never stopping for a second, talking weapon in a land. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't test my patience. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't do it. Look a jump and sound, I go try and make statement. Don't test my patience. Don't do it.
Bu arada arkadaşlar uzun sürenin ardından asas oldum. Bu da oyuna tekrardan bir nebze olsa beni ateşlendirdi. Dual sekiz Spike'ım var. Bildiğiniz üzere bir tanesini kendim basmıştım. Sağda solda Spike sekizi alan tek atıyor falan diyorlar arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ee, Spike sekiz tek başına yetersiz, onu fark ettim. E ancak on beş M'lik bir item'a göre iş yaptığını söyleyebilirim. Parti ile takılıyorsanız çok sırıtmadan iş yaparsınız. Oyunda P K anlamında keyif almak için çok absürt itemlara para yatırmanıza gerek yok. En azından şu anki güncel metada öyle arkadaşlar. Tabi zaman geçtikçe rakipler ile aranızdaki makas açılıyor. Zaten çarımda pek item olduğunu söyleyemem. Ama yavaş yavaş elimdekilerin gün geçtikçe gücünü kaybedeceğini söyleyebilirim. O yüzden oyunu oynamaya niyet eden arkadaşlar ve P K atmak isteyenler, e, önerim giriş seviyesi çarlar ile şu süreçte parti P K'ları ile iş yapabilmekte. Ama solo şekilde kesinlikle takı set ve üzerinde balık olması gerekiyor. Ki balığa da nerf gelecek. Onu da bilgisini vereyim. Okçu ve asas ile solo takıldım. Özellikle Bowl P K'sı için e, iki job'da da düşük veya orta item olduğunu varsayalım. Bence okçu ile oynayın. Çünkü rakiplerinizi uzaktan dürterek e, asasa göre damage yeme olasılığınız daha az olduğu için uzaktan skill atıp K S ile kill alabilme olasılığınız daha yüksek. E, hem de step back skillini kullanarak rakiplerinden kaçıp town atma olasılığınız var arkadaşlar. Tabii ki Asas'ın verdiği zevki ben alamıyorum açıkçası. Ama oyunu tek başına oynayan arkadaşlar var e, ve tek oldukları için P K atamıyorlar. En azından o şekilde P K atabilirsiniz, onu söyleyebilirim.
But you hurt me so much that I had to leave you. Girl, I thought that you and I would be perfect together. But you hurt me so much that I had to leave you.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights.
Arkadaşlar sonunda Bowl boss'undan drop aldık. Mystic Ring.
Gotta get up, stop wasting time.
Ee, üç kişi aldık drop'u. doksan M civarı olduğu söylendi. Henüz video programını açmadığım için kayıt alamadım. Ancak S S aldım.
Tell myself it's fine to be alone.
Merak edenler için drop'u Blood Spiller adlı boss'tan aldık.
Finally feels like home. Oh, oh, oh.
Aynı günün akşamı üç kişi Runic Golem döndük. iki Ark ve bir adet Vixen aldık arkadaşlar. Ee, takıdan otuz M geldiğini varsayıyorum. Buradan da altmış M'e yakın para gelecek. Ve iki etkinlik kazandım. Nereden baksanız bir G B'ye yakın para kasmışım. Ancak bu kazandığım sayılı günlerden birisi. Yani buna aldanıp her günümüzün böyle geçtiğini düşünmeyin. on günde en fazla iki üç gün güzel geçiyor. Diğer günler terse farmlıyoruz. Onu da belirtmek istedim. Bu tarz içerikler hoşunuza gittiyse, yani karışık içerik, farm, P K, etkinlik, bowl, boss kovalamaca vesaire gibi, e, içerikleri izlemek hoşunuza gidip gitmediğini merak ediyorum açıkçası. O yüzden yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim.
Bu arada yeni bir hesap kasabilirim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bayramdan dolayı e, yanlış bilmiyorsam üç gün süreli premium ve birkaç bazı süs eşyaları ücretsiz şekilde hesaplara dağıtılıyor. O yüzden yeni hesap kasmak isteyen arkadaşlar için tam zamanı diyebilirim. Ben de ek olarak bir Battle Priest kasmayı planlıyorum. Eğer böyle bir şey yaparsam bütün evrelerini sizlere ile paylaşırım. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.